Ama oradan vir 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 ya ne düşük çenem var.
Hurdacı will always.
Stella, you wanna go bang?
Uy ne kadar sevimli maymun.
Hoca işleyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Ana.
Kız kıpraşma da bir kere öpeyim. Yok istemiyorum İsmet. İsmet diyen dillerini. Öf. Kız gitme kız, nereye gidiyor gidiyor. Nereye? İşim yok, gücüm yok. Sevgilim yok. <laughs> Para desen o da yok. Vallahi kendimi öldüreceğim.
Çok güzelsin tatlım. Bir duduş versene hele. Yalarım seni. Helal. Lalalala.
Uyan!